Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz Roblox'ta arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bu oyunu ben eskiden oynuyordum. Ve hiç videosunu çekmemiştim. Oyun bayağı ama bayağı güncellenmiş. Ben girmeyeli bayağı şeyler gelmiş. Haritalar gelmiş. Bakın Space dediğinizde izleyebiliyorsunuz. Bakalım. Aha, bu nasıl polis? Aha. Aha, Harunca. Aha. Aa, şeyler kazandı polis. Aa. Arkadaşlar böyle güzel bir oyun. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu oyuna, yani bu videoya 39 like gelirse arkadaşlar bu videonun devamını çekeceğim. Şimdi kutu şey laptop. Bir tane daha açacağım. Okulda kullanabilirim. Bu ne? Tuvalet. O süpermarkette kullanabilirim. Son kez açtım. Aha, kutu. Param bitti. <gasps> Param bitti. Infection ya. Klasik. Ay doğru, klasik mod, klasik. Hani ben klasiği severim. Abi haydi ben olmayayım. Bana ben olmam. Oh, ben olmadım. School. O laptopu denemek istiyorum. Aha, müziğiyle kim alacak, kim alacak? Aa, okul aldı. Okul. Okulda oynayacağız. Saklan olarak oynayacağım, bakalım ne olacak. Top. Topum ben. Oyun biraz kasıyor. Laptopumuza dönüşelim. Şimdi hangi... Abi harita değişmiş. Vay be. Laptop. Laptop. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle olayım. Masanın altına gireyim ha. Ya da şuraya gireyim aynen. Diyeceğim de giremiyorum. Ya ben sağlanamadım ki. Gir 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 gir. Şu an altına girdim.
Transform için 10 TL. Ama benim param yok. Aha, yakalandı birisi. Yakalandı. 3 kişi kovalıyor arkadaşlar. 8 kişi saklanıyor. Umarım kazanırsak da para geliyor. Böyle şart. Bu ne? Ne yaptım ben? Gördü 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 gördü. Abi nasıl ya? Abi nasıl ya? Ya ağlayacağım ya. Abi bak ya, çocuğa bak ya. Biz geliyoruz, nereye saklanıyoruz ya? Aha aha aha. Burada burada. Kaybettik. Bunlara bak arkadaşlar. Nasıl ya? Aa, böyle şeyler de var arkadaşlar. Mesela birisi falan filan diyor. Kalbiniz polis olunca da kalbiniz gidiyor. Bu arada kalp de geliyor. Ama ilk önce başlangıçta tahmin etmemiz gereken şeyler var. Bunlara bakarak ben geldim, hemen gittim o şeyi fırlattım herhalde. Kız geldi oradan gördü. Arkadaş oyun bayağı değişmiş bu arada. Neyse. Evet arkadaşlar, biz kazandık. Neyse. Selam. Arkadaşlar daha yeni yazdım ki hile ya. Tüh. Aslında hile değil, ben de hile niye yazıyorsam artık. Klasik mod, klasik modu seçin. Uy. Abi oyun çok güzel ya arkadaşlar. Gerçekten. Burada zıplayan şey var. 4 kişi mi? Haydi ben olayım. Var ya bir yakalarım. Aa ben oldum. Aa ben oldum. Şimdi işiniz bitti. Aa, burayı seçelim. Uy. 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 Şimdi işiniz bitti. Şimdi ben arayacağım. Buraya hepinizi yakalayacağım. Nasıl şey yapıyoruz? Bunu nasıl bakacağız? Bakılmıyor. Buradan böyle bakalım. Şurada bu var. Bunlar var. Ya abi nasıl bir harita bu? Şöyle şeyler var. Başka dışarıya da saklanabilirler. Mezarlık var.
Başka ne var? Son 3 saniye ben başlıyorum. Yakalayan benim. Bak bak bak. Islık çalıyorlar bak. Bu arada zıplayamıyoruz. Aa, niye vurdunuz? Onu. Abi zıplayamadığım için geçemiyorum ben. Şimdi sen misin he? Hı hı hı. Yok. Değil. Sen? Yok, sen de değilsin. Bak bak bak. Islık çalmayın abi. Islık çalmayın. Yakalar mısın? Aa, bir kişi gitti. Bir kişi gitti. Bak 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 bak. Aha. Ay vurdum. Yanlışlıkla vurdum ya. Sen misin? Yok. Canım gitti ya. Birazdan yardım gelecek ve aha. Kalp aldım. Şimdi yardım şeyleri var olması gerek. Kalp aldım, kalp. Bak bak bak. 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 Ya siz çok akıllısınız ya. Ya sen çok akıllısın ya. Yakalanmadın. <laughs> Ya. Sen misin he? Yok. Arkadaşlar nerede bunlar? Ya bulamadım ki hiç kimseyi. 6 tane kişi var ya. Neredesiniz abi? Giremedim. Giremedim. Kapıdan girmeyi bilmiyorum. Sen misin? Yok. Sensin değil mi? Yok. Bak bak. Yo abi 3 kalbim kaldı. Öleceğim. Sen? Bu. Aa ben durdum. Ama bir şey aldım. Birisi neye dönüşmüş? Ne? Anlamadım ya. Benim İngilizcem yok. Hepsini vuracağım. Bak. Bak. Islık çalıyorlar bak. Ya neredesiniz abi? Arkadaşlar 3 kalbiniz kalınca hiç vurmak istemezsiniz.
Sensin değil mi? He? He? Bam. Sensin değil mi? Aa, bir kalbim kaldı. Son kez vuruyorum. Vuramadım. Kazananlar. Böyle de bir yer var arkadaşlar bu arada. Onu da size söyleyeyim. Niye yavaş gidiyorum? Aa. Heh. Şimdi zıplayamıyorum. Böyle kaldım. Reset çekin. Reset de çekilmiyor. Heh, geldi. Umarım bu sefer ben olmam. Bu arada arkadaşlar bu son elimiz olsun. Klasik modu seçeyim. Bu bir kere de Infection mod. Infection'da da arkadaşlar yakaladığımızda o da şey oluyor. Yakalayan. Heh. Hadi güzel bir yer. Nereyi seçelim? Sweet Home. Sweet Home. Abi Sweet Home. Herkes Military Base deyip yeri seçti. Ne oldum ben ya? Bu ne ya? Aha. Aha Allah. Allah bu ne? Aa, silah oldum. Silahla ne yapabilirim? Buldum buldum buldum. Buldum buldum. <laughs> Ya artık beni burada yakalasalar yok artık. Beni burada yakalayamazlar. Da şöyle yapayım. Beni biliyoruz mu? Yok. Şöyle geleceğim. Şurada duracağım abi. Beni yakalayana helal olsun. 3, 2, 1, başla. <laughs> Abi çok iyi ya. Böyle Allah. Öldüm sandım. Böyle arkadaşlar bir ses efektleri var. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika. Tamam. Tekrardan devam ediyoruz. Şimdi çalıyorlar, ben de çalayım. <laughs> Ha abi çok süre var ya.
Buradalar. Burada <gasps> gördü mü? Görmedi, görmedi. Aa, burada. <laughs> Vuramadı ki, vuramadı ki. Bu bana vuramıyor. Yeah. Böyle bir taktik var arkadaşlar. Bu taktiği yaptığınızda böyle kalabiliyorsunuz yani. Yakalanmıyorsunuz hiç. Arkadaşlar 5, 4, 3, 2, 1 ve kazandık. Lider olan da o. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lider olan bir çocuktu ama göremedim. Her neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.